Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bir mübarek Ramazan ayını bitirdik. İyi bayramlar. Hepinize bayramınız mübarek olsun. Bugün sizlere Groza Challenge yapacağım. Umarım artık şu maçta bir Groza çıkar. Çünkü kaç maçlar arıyorum Groza yok. Drop'ta yok. Etkinlik alanında yok. E, atlıyorum orada burada yok. Hakikaten fişek atıyorum orada da çıkıyor. Groza'yı ne yaptılar? Azalttılar mı anasını satayım? Neyse. Bakalım. Şöyle bir atlayalım da. Şimdi tamam, kaç kişi geldi? sekiz kişi. Ben hariç sekiz kişi. Şöyle bir atlayalım. Silah bulalım. Lütfen güzel bir silah. Tamam, iki seviyeyle kaldık. Şurada ne var? Thompson. Alırız, severiz. Yenir, yenir, yenir. Hemen hemen hemen. Nesin sen? Sargı. Lazer, tamam. Adamlar neredesiniz? Evladım yukarıdasın. Gördüm. Kafanı gördüm. Kelleni gördüm oğlum. Bekle, geliyorum. Kaçma. Çalışabilirsiniz ama benden saklanamazsınız. Geliyorum. İçerideler. Nerede? Aa, baygın. Direkt çekerim. Hiç affetmem. Oğlum. Ya kardeşim. Lan vuramıyorum. <laughs> Vuramıyorum. Mermim yok. Şerif Gül ne lan? O nasıl isim anasını satayım? Neyse. Neredesin sen? Bıçakla geliyor bir de. Sen de gittin. Git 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 git. Hiç uğraşmayalım. Bu da tamam. Benim ama bir cam basmam lazım. Adamlar bodosuma dalıyoruz. Cam basmıyoruz anasını satayım. Sonra ölüyoruz. Sonra niye ölüyorum? Bir kişi kaldı. Şimdi nerede bu? Nerede bu? Şimdi bana burayı tavaf ettirme bak güzel kardeşim. Bana burayı tavaf ettirme. Çık adam akıllı çalışalım. Ulan ben ararken sıkılıyorum. Bari ses mes bir şey ver. Sen sıkılmıyor musun be güzel kardeşim ya? Neredesin sen? Gel lan buraya. Manyak. Psikopat. Yürü git buradan. Yürü git. Burayı terk et. Burayı terk et. Niyet ettim Groza bulmaya. İnşallah çıkar. Şimdi buradan dört kilo çıkacağız. Bakalım toplamdan totalde maç sonu kaç kilo olacak? Tamam, bunlar iyi, güzel. Ne yaptı lan o?
Aha Groza. Sonunda ya. Ulan P doksan da alayım. Alsam mı? Alayım ya. Sıkışırsak. Mini niye aldım? Şöyle dört x atayım. Şunları at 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 at. Sen de al kanka. Heh, tamam. Loot'um tamam. Şöyle bir çıkalım artık şuradan. Şimdi şurada drop var. O drop'a ben bir uçayım. Şimdi adamlar nerede? yetmiş beş kişi var daha. Hadi ben de adamdan sayma, yetmiş dört kişi var. Şu Groza'ya doğru gideyim. Bakayım bakayım. Neler var neler. Arkadaşlar bu arada iyi bayramlar diliyorum size. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Şöyle bir gideyim. iki x at ya. Ben iki x'i aslında kullanıyorum da artık adam var. Neredesin? Gördüm seni, bekle geliyor. Bekle. Bot galiba. Yok bot değil, geri zekalı. Olabilir yani. Normal şeydir. Neyse. Bu arada arkadaşlar hani V S atalım V S atalım diye yazanlar var ya. Arkadaşlar ben V S atmıyorum. Daha doğrusu atamıyorum. Birincisi vaktim yok. İkincisi ben T D M oyuncusu değilim. Ya hani şu Godzilla yolu geldi ya. Ödül yolu. Onda birkaç arena görevi vardı. Dur. Adam var. Yer misin sen? Yedin. Arkadaşın kaçıyor mu? Vay delikanlı geliyor. Yedin yedin. Sen de öleceksin. Gel buraya. Tamam. Bunlar da gitti. Neyse ne diyordum ben? Ha. İkincisi ben T D M oyuncusu değilim. Ya hani şu Godzilla yolunda arena görevi vardı. Onu yapayım dedim. Ya üç maç girdim. Kur'an-ı Kerim çarpsın sinir krizi geçirdim. Bug yapanlar mı dersin? Hile kullanan mı dersin? Adam harbiden hile. Ciddi manada. Hileydi. Pusanlar mı dersin? La öyle biri pusuyor ki hani ciddi manada oyunu yapanların aklına bile gelmez. O yüzden ben T D M oynamıyorum. V S atmıyorum. O yüzden bana gel V S atalım, gel V S atalım demeyin. İsterseniz korkak deyin. İstediğinizi deyin. Yani bunlar benim pek umurumda olan şeyler değil. O yüzden rica ediyorum ben de V S atmayın. Yani şu anda olmaz. Zaten vaktim yok. Çünkü çalışıyorum. Çalışmadığım zamanlar video çekiyorum. E, ol-, olmadığı zaman da benim de bir özel hayatım var. Yani biraz kendime ayırmam gereken bir mentalimi toparlamam gereken hayat var. Yani ses var.
Ama nerede? Ses var, görüntü yok. Arkadan sıkıyor da. Şimdi gördüm seni, gel buraya, gel gel. Bir arkadan ses geliyor, bir önden ses geliyor. Ben de anlamadım ki. Şimdi gördüm. Saklanma oğlum. Hızlı olacağım bak. Gerçekten hızlı olacağım. Daha taşa sıkmasam daha hızlı olurum da. Daha taşa sıkıyorum kanka, kusura bakma. Neyse. Dediğim gibi. Yine ses var. Nerede bu? Kanalizasyona mı düştün oğlum? Siz? Neredesin? Şunu basayım da. Arkadaşlar boost'un full olması önemli. Boost'un full olması her zaman için önemli. Arkadaş galiba kanalizasyona düştü. Aynen kanalizasyona düşmüş. Buradan Groza'yla yer mi? Deneyelim. Groza on metreden sonra nanay canım. Ama sen oradan çıkacaksın kanka yani. Ya çıkacaksın ya çıkacaksın. Sen orada, ben peşinde. Gel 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 gel. Gel babacım gel. Bu sefer de çukura düştü galiba. Ha, çıkar kafanı, çıkar çıkar çıkar. Şimdi yürü git buradan. Burayı terk et. Burayı terk et. Şimdi psikopat. Canım psikopatım. Manyak herif. Sen önce bir şunu alsana. Al şunu bak. Al şunu, anlatacağız sana. Almadım mı? Tamam. Tepe avantajım var. O ağacı, o ağaçtan çıkacaksın ama. Haberin olsun. Uçak mı? Yemezler kanka. Sen bekle, ben bir bir, bir bomba at. Oğlum yokuş yukarı adama bomba mı atarım? Manyak mısın lan? Aşağı gelir o bomba. Manyak herif. Anasını satayım, yok. Adam bulamadım. Dur. Lan beni çıkar. Üç kişi kaldı anasını satayım ya. Ama video yetişmem, videonun yetişmesi lazım. O yüzden bu maçı artık atacağız. Yapacak bir şey yok. Adam var orada. Şimdi biri tek. Öbür ikisi ekip mi? Onu bilmiyorum. Acaba nasıl yapsak? Devenin orada. Gördüm seni. Şimdi nasıl bir yol izleyeceğiz? Onu düşünelim.
Helal lan sana bak. Seni takdir ettim gerçekten. Şunu atayım. Lan! Ya. Bunu da anca benim gibi gerizekalı yapar zaten, yemin ediyorum ya. Bunu anca benim gibi gerizekalı yapar. Adamın ekmeğine resmen yağ sürdüm, yemin ediyorum. Şimdi şöyle gitsem beni görür mü? Yok, görmez. Şöyle arkadan dolaşacağım. Umarım beni burada görmez. Görmüyor zaten burada da. Ama adam, adam nereye gitti? Sorun en son birisiyle çatışıyordu. Ben o M dördü bırakmayacaktım ya. Uzaktan sprey atardım da. Denerdim yani en azından. Şimdi Groza'yla sprey atılmıyor arkadaşlar. Ben Groza'yla altı x ama altı x'e altı üçe çekip değil. altı x sprey atıyorum diyen varsa helal olsun. Ben atamıyorum şahsen. Nerede bu? Aa, gördüm. Dur. Lan. Nereydi bu? Lan. Ya an. Dur dur. Oğlum S iki G'yiz lan. <laughs> Ayıp ayıp ayıp. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu bayram günü izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, fikirlerinizi saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.